Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada ölmüş kocasını görmek, genel olarak güzel bir haber almak, mutluluk veren bir gelişme ile karşılaşmak ve değerli bir hediye almak anlamına gelir. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin yakın zaman içinde, özellikle aile hayatında huzur ve sevgi dolu bir döneme gireceğine işaret eder. Aynı zamanda, rüya sahibinin yakın çevresiyle olan ilişkilerindeki sorunlardan kurtulacağı ve bu ilişkilerin daha sağlıklı ve sevgi dolu bir temele oturacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin duaları, eğer rüya sahibi, ölmüş eşini görüyorsa, bu rüya, gerçek kayıp yaşayanların eşlerini özlemesi ve onların dua beklemesiyle de ilişkilendirilebilir. Bu durumda, rüyayı gören kişi ya da çevresindeki birinin kayıp eşin ruhu için dua etmesi ve hayır işler yapması gerektiğine işaret eder. İyi haldeki ölmüş koca, ölmüş kocasını iyi bir vaziyette görmek, ahiret hayatının da iyi olacağına işaret eder. Ölen kişinin ruhunun huzur içinde olduğu ve geride kalanların da barış ve mutluluk içinde olacağı anlamına gelir. Kötü haldeki ölmüş koca, eğer rüyada ölmüş koca kötü veya perişan bir halde görülüyorsa, bu, yerine getirilmeyen sorumluluklara ve yarım kalmış işlere alamet eder. Rüya sahibinin, bu işlerle ilgili bir sorumluluk taşıdığı ve bu durumun onun hayatında bazı sıkıntılar yaratabileceği anlamına gelir. Özetle, rüyada ölmüş kocasını görmek, iyi haberler almak, yakın çevredeki ilişkilerde olumlu gelişmeler yaşamak, ancak aynı zamanda kayıp eşin hatırlanması ve dua edilmesi gerektiğini de anlatan bir rüya olabilir. Rüyada ölmüş koca ile öpüşmek, genellikle umut verici gelişmeler, iyi haberler almak ve şanslı bir dönemin başlangıcı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin hayatında beklenmedik ama sevindirici olayların yaşanacağına işaret eder. Bu tür bir rüya, özellikle özel yaşamda huzurlu ve uyumlu bir dönem geçireceğine de delalet eder. Bekarlar için iyi bir kısmet, rüyada ölmüş kocası ile öpüşen bir bekar kişi için, bu rüya, yakın bir zamanda iyi bir eş bulma anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatına güzel ve uyumlu bir ilişki girecek ve kişinin kısmeti açılacaktır. Evli kişiler için, bu rüya, ilişkilerinde sıkıntıların sona ereceğine ve mutlu günlerin geleceğine tabir edilir. Kişi, eşinin desteğiyle daha huzurlu ve sevgi dolu bir döneme adım atacaktır. Hasret ve merak duygusu, bazı yorumlara göre, ölmüş koca ile öpüşmek, kişinin kaybettiği eşini ve geçmişini özlediğine ve ahiret hayatına dair meraklar taşıdığına işaret edebilir.
Rüya sahibinin kayıp eşine olan duygusal bağlılığını ve ruhsal arayışını yansıtabilir. Özetle, rüyada ölmüş koca ile öpüşmek, hem şansın ve güzel haberlerin yakın olduğunu, hem de ilişkilerde huzur ve mutluluğun geleceğini ifade eder. Aynı zamanda, kaybedilen bir yakınına olan duygusal bağında bir yansıması olabilir. Rüyada ölmüş kocasıyla yemek yemek, rüya sahibinin geçmişteki anılarını ve ilişkisini derinlemesine düşündüğüne işaret eder. Bu rüya, kayıp ya da ayrılık sonrası duygusal bir boşluk hissiyle bağlantılı olabilir. Aynı zamanda, rüya sahibi için bir içsel huzur arayışı ve geçmişin kabulü anlamına da gelebilir. Ölmüş kişinin rüyada yemek yiyerek ortaya çıkması, eski zamanlarla bir bağ kurma, o kişiyle son bir kez duygusal bir bağ kurma ihtiyacı duyulduğunu da gösterebilir. Bu rüya, kişinin geçmişteki duygusal yaralarını iyileştirme çabasında olduğunu ve ilerlemek için içsel bir denge aradığını işaret eder. Rüyada ölmüş kocasının yeniden öldüğünü ve sonra dirildiğini görmek, duygusal bir yenilenme ve değişim sürecini işaret edebilir. Bu rüya, rüya sahibinin geçmişteki kaybıyla ilgili hala kapanmamış duygusal meseleleri olduğuna ve bu meselelerle yüzleşmeye başladığına işaret edebilir. Dirilme, kaybolan ya da sona eren bir şeyin yeniden canlanması anlamına gelir. Burada geçmişteki bir ilişkinin, anıların ya da duyguların yeniden gündeme gelmesi anlamına gelebilir. Ayrıca, kayıptan sonra yaşamın devam ettiğini ve iyileşme sürecinin başladığını simgeliyor olabilir. Bu rüya, aynı zamanda rüya sahibinin kaybıyla barışmak ve geçmişi geride bırakmak adına bir içsel dönüşüm yaşadığını gösterebilir. Rüyada ölmüş kocasıyla hacca gittiğini görmek, rüya sahibinin ruhsal bir arınma ve huzur arayışı içinde olduğunu gösterir. Hac, manevi bir temizlik ve Allah'a yakınlaşma anlamına geldiği için, bu rüya kayıptan sonra bir tür içsel barış ve rahata kavuşma isteğini simgeler. Aynı zamanda, ölmüş kocasının haccı simgelemesi, rüya sahibinin onunla olan bağlarını tamamlamak, geçmişteki hesapları kapatmak ve içsel huzuru bulmak arzusunu işaret edebilir. Ya, aynı zamanda kişinin Allah'a olan inancını güçlendirdiğini ve manevi anlamda bir yolculuğa çıktığını da anlatabilir. Rüyada ölmüş kocasına yemek hazırladığını görmek, rüya sahibinin geçmişteki anılarına, duygularına ve kaybına dair bir bağ kurma isteğini gösterir. Bu rüya, ölen kişiye olan sevgi ve saygıyı simgelerken, aynı zamanda kaybın getirdiği duygusal boşluğu doldurma arayışını da ifade edebilir. Rüya sahibi, kaybettikleriyle yüzleşmeye ve onları anmaya devam ediyor olabilir. Yemek hazırlamak, bir bakım ve sevgi göstergesidir. Bu yüzden bu rüya, geçmişe duyulan özlemi, sevgiyi ve kaybedilen kişinin anısını yaşatma çabasını yansıtabilir. Ayrıca, rüya sahibinin duygusal iyileşme sürecinde olduğunu ve kaybıyla barıştığını simgeliyor olabilir.
Rüyada ölmüş kocanın hasta olduğunu görmek, genellikle yoğun ve zorlu günlere işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin önünde zorlayıcı bir süreç olacağına, ancak bu sürecin geçici olacağına dair bir uyarıdır. Rüya, aynı zamanda duygusal zayıflama ve içsel eksikliklere de delalet eder. Zorlu ve fedakarlık gerektiren günler, rüya sahibinin hayatında bazı fedakarlıklar yapması gerekebilir. Bu süreç, çok yoğun bir tempoda çalışmayı veya zorlukların üstesinden gelmeyi ifade eder. Ancak, bu zorluklar uzun sürmeyecek ve bir süre sonra geçecektir. Şanssızlıklar ve aksilikler, bu tür bir rüya, ufak tefek aksilikler, keyif kaçıran haberler ve beklenmedik kazalar anlamına da gelir. Ancak bu durumların kalıcı olmayacağı, geçici aksilikler olduğu vurgulanır. Duygusal etkiler, ölmüş eşinin hasta olduğunu görmek, kişinin duygusal dünyasında zayıflama ve içsel eksiklikler yaşadığını ifade edebilir. Rüya sahibi, ruhsal anlamda bir boşluk hissediyor olabilir ve bu durum onu daha fazla etkilemiş olabilir. İslami yorum, İslami yorumu bakımından, ölmüş eşin hasta olduğunu görmek, rüya sahibinin ölmüş eşinden hayır duası beklediğine de işaret eder. Bu durumda, rüya sahibinin kaybettiği eşine yönelik dua etmesi gerektiği hatırlatılır. Özetle, rüyada ölmüş kocayı hasta görmek, kişinin geçici zorluklar, şanssızlıklar ve aksilikler yaşayacağına, duygusal zayıflama hissine kapılacağına, ancak zamanla bu sıkıntıların geçeceğine ve dualarla ruhsal rahatlama bulacağına delalet eder. Rüyada kocasıyla kavga etmek, genellikle iş hayatında büyük başarılar elde edileceğine ve maddi anlamda rahatlık sağlanacağına delalet eder. Bu rüya, rüya sahibinin terfi alacağı ve hayatında olumlu değişiklikler yaşayacağı bir döneme işaret eder. Kavga, bu bağlamda kişisel çatışmaların ve güçlü duygusal reaksiyonların, aslında yükselişe geçme ve istikrarlı bir yaşam kurma sürecini tetikleyecek olumlu bir enerjiyi temsil eder. Maddi açıdan rahatlık, kocasıyla yaşanan kavga, aslında iş hayatındaki zorlukları aşmak ve maddi kazançları artırmak adına bir uyarı olabilir. Bu dönemde finansal açıdan rahata erileceği, kişinin yeni fırsatlar ve kazançlar elde edeceği vurgulanır. Duygusal hayatta sorunsuzluk, kavgadan sonra, rüya sahibinin duygusal hayatında bir rahatlama ve sorunsuz bir ilişki dönemi başlayacaktır. Kişinin, ilişkilerinde huzur bulması ve sevgi dolu bir hayat sürmesi beklenir. Güvenli ve korunaklı hayat, kavgadan sonra, kişi kendisini daha güvende hissedecek ve hayata karşı daha korunaklı bir tutum geliştirecektir. Bu da, rüya sahibinin hem içsel hem de dışsal dünyasında güven duygusunun artacağına işaret eder. Özetle, rüyada kocasıyla kavga etmek, aslında iş hayatındaki başarıları, maddi rahatlığı ve duygusal huzuru işaret eden olumlu bir rüyadır.
Kavga, zorlukların ve gerginliklerin sonunda kişiyi daha güçlü ve daha huzurlu bir hayata taşıyacak bir dönüm noktası olarak yorumlanabilir. Rüyada eski eş ile kavga etmek, bolluk ve bereket içinde bir geleceğe sahip olacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin zorluklarla uğraşmadan kazanç elde edeceği ve ün kazanacağı bir dönemi müjdelemektedir. Eski eşle yaşanan kavga, geçmişteki olumsuzlukların geride kalıp yerine güzel dostluklar ve arkadaşlıklar kurulacağına delalet eder. Ayrıca, bu rüya, müjdeli bir haber alınacağına ve varlıklı bir kimseyle tanışılacağına da işaret eder. Eski eş ile kavga etmek, kişiye yenilikler ve fırsatlar getirirken, güçlü bağlantılar kurma ve toplumsal statü elde etme anlamına gelir. Özetle, eski eşle kavga etmek, geçmişteki sorunların sona erdiğini ve gelecekte daha parlak, bolluk dolu bir yaşam sürüleceğini işaret eder. Bu rüya, kişinin maddi kazançlarının artacağı ve çevresinde iyi dostlukların gelişeceği bir döneme gireceğine yorulur. Rüyada ölmüş biriyle evlendiğini gören kişi, uzun zamandır çözülmeyen veya sonlanmış gibi görünen bir konuda yeniden umut bulabilir. Bu rüya, kişinin zorlu bir süreçten sonra, artık hayır gelmeyeceğini düşündüğü bir işte canlanmalar ve gelişmeler yaşamasına işaret eder. Rüya sahibinin, o alanda yeni fırsatlar keşfetmesi ve yeniden olumlu gelişmelerin yaşanması muhtemeldir. Rüyada iki kocası olduğunu gören bir kadın, yakın çevresiyle, özellikle eşiyle bazı anlaşmazlıklar ve tartışmalar yaşayabilir. Bu rüya, aile içindeki iletişimde güçlükler, fikir ayrılıkları ve gerginlikler yaşanacağına işaret eder. Rüya sahibi, bu süreçte sabırlı olmalı ve yaşanan sorunları yapıcı bir şekilde çözmeye çalışmalıdır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.